Ee, ya öncelikle gerçekten inanılmaz verimli üç gündü. Ee, ya e, sanayinin, e, loncaların e, bu kadar mühim e, insanlarını bir araya topladınız, liderlerini topladınız, iş adamlarını topladınız Eşref Bey. Gerçekten çok teşekkür ediyorum. Ee, tabii bu benim e, bu Accessland'i kurarken e, yıllarca yurt dışında biriktirdiğim birikimlerin ülkeye geri döndüğünü görmek de ayrı bir mutluluk e, noktası açıkçası. Çünkü gerçekten insanımıza, e, insanımızın kapasitesine o kadar çok güveniyorum ki yetmiş iki milletten insanla çalıştım. Yani Türk, Türk, Türkiye'nin diyeceğim, Türk, e, Türkiye topraklarının e, insanları pratik, çabuk öğrenen, üretken, çalışkan insanlar. Ee, şimdi bu platformda aslında e, daha da fazla networkle, bilgi paylaşımıyla, e, zamanı daha etkin kullanarak e, daha da verimliliğe katkıda bulunacağız teknolojik olarak. Ya bu benim için inanılmaz bir e, motivasyon ve mutluluk kaynağı. Ayrıca gerçekten Eşref Bey sizi de te- tebrik ediyorum. E, yani inanılmaz bir iş başardınız e, bu kadar kısa bir sürede. E, biz de elimizden geleni yaptık. E, e, o yüzden mutluyum. Şimdi ufak bir konuşma yapacağım. Çok uzun değil. Sadece şunu söylemek istiyorum. E, bugünkü iş sahipleri, şirket sahipleri aslında hep şunu düşünmeli. Ya bugünkü, bugün doğan çocuk on sene, yirmi sene sonra kimin müşterisi olacak ve ben onun ihtiyaçlarını karşılayabilecek miyim? Aslında bu dijitalleşmenin en büyük soru işareti bu ve bu konvoya katılan insanlar, iş insanları hayatta kalacak, katılamayan, yenilenmeyen insanlar ve iş insanları yok olacak bir anlamda. Yani mecazi olarak söylüyorum ama işin gerçeği bu. Şimdi iki bin senesinde baktığımızda en önemli şirketler McDonald's, işte Ford, Motorola gibi şirketlerdi. Ee, ne yapıyordu bunlar? Bunlar üretim yapıyorlardı. Sürekli üretim ve fabrikalar ve büyük işler. Ama bugün baktığınızda en büyük şirketler biliyorsunuz işte Apple, Tesla gibi, e, Twitter, Facebook, Instagram, işte böyle şirket. Şimdi ne oluyor? Aslında e, Apple'ın malı üretimi yok mu? Var. Ama inovasyonu ve yeni fikirleri ve dijitalleşmeyi aslında kullanarak inanılmaz bir şekilde dünya markası haline geldi. Şimdi aslında bizim hepimizin, bütün iş insanlarının kafasını koyması gereken yer bence burası. on, yirmi, otuz, iki bin otuz, iki bin elli bilmiyorum kaç senesinde benim şirketim var olacak mı? Var olacaksa kime ne hizmet verecek ve nasıl hizmet verecek?
Ve aslında artık ürün değil, inovasyon ve dijitalleşmeden söz ediyoruz. Çünkü fabrikalar, fabrikalar üretim yapacak hala, tabii ki devam edecek. Ama fabrikaların sahibi siz mi olmalısınız yoksa en optimum yer mi olmalı? Mesela e, önemli soru. Ama esas önemli olan inovatif bir şirket misiniz? Kalıcı bir şirket misiniz? Şimdi bu soruları burada bırakmak istiyorum gerçekten. Ee, bir de tasarım şirketi misiniz? Bunu da söylemek istiyorum. Şimdi artık markalar dijitalde, ürünler ise fabrikalarda üretiliyor. Şimdi markaların dijitalde komünikasyonu, paylaşılması, orada yetişmesi diyeceğim ve insanlara iletimi son derece önemli. Dolayısıyla şu andaki üç tane önemli e, pazarlama ve e, büyüme konusu var. Bir tanesi dijitalleşme, ikincisi her zaman sattığınız şeyi üretmiyorsunuz. Üçüncüsü fikir ve inovasyon markası mısınız? Ee, şimdi bu noktada e, markalar bir yerde, e, hani biraz önce e, beyefendi e, sürdürülebilirlikten söz etti. Aslında çok önemli. Markalar insanlaşıyor. Markaların bir kimliği var. Sürdürülebilirlik mesela bunun önemli bir parçası. Ee, ama öte yandan da e, insanlar, insanlar ve şirket sahipleri başka türlü bir pozisyona geliyor ve onların da markalaşması gerekiyor. Onların da dijitalde markalaşması gerekiyor. Şimdi e, aslında benim e, çok özetle söyleyeceğim e, bu. Ya ben gerçekten e, Accessland olarak bugün bütün dünyaya hizmet verebilecek altyapıya sahibiz. E, Eşref Bey söyledi, ilk olarak Türkiye Cumhuriyetlerden başlamak üzere e, yaygınlaştırmayı planlıyoruz bu toplantıları. Toplantılar verimli oldukça, faydalı, faydalı oldukça bu eminim çığ gibi büyüyecek bir e, proses olacaktır. Biz de yolda hani kusurlarımız, hatalarımız olursa affola diyeceğim. Ama elimizden gelen en iyi şeyi en iyi şekilde yapmaya çalışacağız bu süreç içerisinde. Ve Türkiye'nin iş dünyasına e, böylesine bir katkıda bulunmak gerçekten hani benim gönlüme dokunuyor ve çok mutluyum. Ee, çok teşekkür ederim Eşref Bey ve tüm katılımcılara yürekten teşekkür ediyorum. Sevgi ve saygılar sunuyorum. Sağ olunuz.